Abi motosikletin çok güzel. Abi cidden motosikletin çok güzel.
Teşekkür ederim. Daha ilerisi nasip olsun inşallah.
Ne iş yapıyorsun abi? Sağ ol. Ne iş yapıyorsun?
Kamu kurumunda çalışıyorum.
Pardon, bir daha alabilir miyim?
Kamu kurumunda çalışıyorum diyorum.
Kamu kurumu. Devlet memurusun.
Yok değilim, işçisiyim.
Tamam. Peki bu motosikleti almak çok güç mü?
Memur olamadım. Güç. Türkiye şartlarında çok güç.
Neden abi?
Neden? Bir kere yurt dışındaki fiyatın 3 katına 3 tane alıyorsun. Bu motoru elde edebilmek için. Bir de artık şeyde Çin mallarına biliyorsunuz %45 ek vergi geldi.
Evet, evet.
Yani niye? Daha ucuza insanlarımız ulaşım araçlarına ulaşsın ya da başka bir şey yapsın diye değil. Ha bunları da alıyorlar, bunlardan da para kazanalım.
Hmm.
Zihniyet bu. Ne yazık ki.
Hmm.
Ama milliciyiz biliyorsunuz.
Süper.
Millici olmamız şart.
Kesinlikle.
Şeyde her şeyden önce milliciyiz. Bayrak inmez, vatan bölünmez diyoruz.
Evet.
Seçimlerimizi ne yazık ki milli duygularla yapıyoruz. Tamam, milli duygularla yapalım güzel hasta. İnsanlarımızı da insan gibi yaşatalım.
Hocam motosikletinizin markası, modeli nedir? Bilmeyenler için.
CF motor diye geçiyor. 800 MT.
800 MT. Memnun musun?
Ben memnunum. Yani fiyat performansa baktığın zaman hani fiyat performans ürünü. Ha, gönül isterdi ki GS kullanalım. <laughs> Ama
Evet, evet. Ne kadar şu an piyasası?
piyasası yani sıfırı zaten 670 bin civarında. Hani ikinci elde 2022 modelleri var. 2023 modeli yok. Onun da fiyatları 450-500 bin bandı. Yok sana gelmiyor.
Memnunum diyorsun.
Aynen. Yani
Dezavantajı var mı peki? Ya şurası olmamış dediğim.
burası olmamış dediğim ne var? Mesela bunun Touring modelinde, bu sport modeli bir orta sehpayı bunda da standart yapabilirlerdi.
Hmm.
Ama onu yapmamışlar.
Takılabiliyor mu?
Takılabiliyor ama şu anda şey yok. Parça yok.
Hmm.
Hani sipariş verdiğin zaman
Uzun süre bekliyor.
uzun sürüyor, artı AliExpress'ten alışveriş yapıyorsun bununla ilgili. Biraz önce geldim bunu işte bir orta sehpa yaptırayım diye.
Hmm.
Yeni bir motor olduğu için de şu andaki yani demir yapılacak, bir kulüp yapılması gereken bir şey.
Evet.
Kimse kalıp çıkarmamış ya da kimse şey yapmamış, buna çalışmamış. Yani onu bulamıyorum. Onun haricinde parça olarak biraz daha şey tabii, hani bunun biliyorsunuz bir ürünün 15 yıl yedek parça teminini sağlaması gerekiyor firma. Ama bunlar tabii ki kağıtta yazan, tüketici kanunlarında yazan şeyler. Reale hiçbir zaman gerçekleştiremiyoruz biz ülkemizde. Her şey yazıda kalıyor. Böyle bir sorun var.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
YouTube kanalım.
Evet. Hemen kart vereyim, oradan bakarsanız.
Hangi kanal? Ver bakalım.